Evet, tepede görülüyor. Oraya çıkacağız. Demin de buradan geçtim ama böyle kapalı falan şey var diye geçeceğim artık bu şekilde. Boynuzlu ve tüylü yılanların olduğundan bahsetmesine dayanıyor. Geldiğim yol şurası. Sonra şöyle bir kapıdan biliyorsunuz kalenin içerisindesiniz artık. Kimse var mı? Buraya bakmak istiyorum. Burada da bir şey olmuyorsa dediğim gibi. Evet, tepede görülüyor. Oraya çıkacağız. Yılankale'nin gidiş rotası buradan başladı arkadaşlar. Çok güzel stratejik bir yere inşa edilmiş. Tüm şehri görüyor adeta. Belli yani buradan. Ben bu kaleye çıkmaya çalışıyorum da.
Bak şu arkadaş var ya, şu sol tarafa dön.
Nereden?
Aa şu bak şu sol tarafa dön.
Sola.
He, aa şu arkadaşı var ya.
Tamam.
Oradan sola dön bak. Şöyle gel. Yola çıktın ya.
Tamam.
Şöyle yolun ortasında şöyle bir şey var.
Tamam. Ben demin buradan gittim de çıkamadım, geri döndüm.
Tamam ha burada yanlış yer.
Tamam. Çok sağ ol abi. Geldiğimiz yönden geri döneceğiz. Şansa bugün kapalıymış. Kapıyı kapatmışlar ama geçeceğim artık bu şekilde. Motorla. Demin de buradan geçtim ama böyle kapalı falan şey var. O kadar geldik, geçeceğiz bir şekilde. Hadi babayı. Umarım suç işlemiyorumdur. Evet, Yılan Kalesi'nin girişi bu şekilde başlıyor. Şuradan çıkalım. Şöyle tepeden çok güzel bir manzara var. Şurada Ceyhan Nehri görülüyor. Şu karşıda Ceyhan. Rota da bu şekilde kaleye doğru çıkıyor. Burası Kilikya Kralı 1. Levon tarafından 12. yüzyılda yaptırılmış. Birçok medeniyete ev sahipliği yapmış Yılankale'nin gerçek ismi aslında Kovara'dır. Neden şu an Yılan Kalesi olarak anıldığını da az sonra anlatacağım. Biraz tırmandıktan sonra kalenin surlarına yaklaştık.
Şu merdivenleri takip ederek devam ediyoruz. Bugün neden buranın Yılankale olarak anıldığına bakarsak, Evliya Çelebi'nin burayı gezdiği vakit burada boynuzlu ve tüylü yılanların olduğundan bahsetmesine dayanıyor. Tabi Evliya Çelebi'nin edebi anlatımını bilirsiniz. Biraz abartmayı seviyor kendisi. Hezarfen Ahmet Çelebi olayında da olduğu gibi. Burada herhangi bir yılan görüp birkaç tane fazlalığına vesaire de vurgu yapmış olabilir edebi olarak. Burada da değişik türler yılanların olduğu düşünülüyor. Ve sonrasında zaten bölgede bir efsane haline gelmiş Şahmeran'ın buradaki doğumuna sebebiyet veriyor. İlk kapının girişi bu şekilde. İçeriye giriş yapıyorum. Şuradan ilerliyoruz. Şu tepedeki ikinci kapıya varacağız. Kaleye tırmanırken arada bir arkanıza da bakıp manzaranın da tadını çıkarmayı unutmayın. Yukarıdan da gerçi net görülüyor ama buradan da ayrı bir havası var. Şahmeran hikayesiyle kalıplaşan Yılankale, daha sonra Şahmeran'ın halkının ve bazı değişik yılan türlerinin bu kaleye ev sahipliği yaptığını, buranın onların mekanı olduğundan bahsedildiğini görüyoruz. Hatta buradaki yılanların sütle beslenildiğinden vesaire de bahsedilir. İkinci kapının girişi ise bu şekilde. Buradan da geçtikten sonra şu şekilde surların hemen iç kısmında oluyorsunuz. Bu şekilde de buradan tırmanmaya devam ediyorum. Bayağı yükseklerdeyiz. Şu tarafa geçmenizi pek önermiyorum. Kalenin merkezi ise arkamda bu şekilde bu tarafta kalıyor. Şimdi buradan tepeye doğru tırmanmaya devam edeceğim. Tırmanmak biraz yoruyor. Gölgelik alanda mola vererek ilerliyorum. Burayla ilgili Lokman Hekim'in burada Şahmeran'ı öldürüp ondan da bir ölümsüzlük bilgilerini aldığından bahsedilmesi muhtemelen eski Misis Köprüsü'ndeki yaşanan olayla bağlantılı. Çünkü burası da oraya çok yakın. Bölgede zaten Şahmeran gibi bir inanç yerleşik kültüre dahil olduğu için ve Evliya Çelebi'nin buradaki yılanlarla olan hikayesinin böyle muğlak bir şeye kulaktan dolma olarak çok rahat evrilebilmesi tüm buradaki Yılan Kalesi'nin olayını açıklıyor. Yani aşağı yukarı aynı rakımda kayalık alanların arasında ortalama göreceğiniz yılan sayısı burada da var bu bölgede. O yüzden siz bazı videolarda yok Şahmeran aradık, yok Yılan Kalesi'nde şöyle yılanlar gördük, değişik türlerde falan diyenlere çok inanmayın. Onlar da bu eski mitlerin modern güncellemeleri sadece. Ayrıca yılan motifi sağlık açısından tıbbi olarak ilk kez Lokman Hekim'le meydana gelmiş bir olgu değil. Şöyle ki günümüzde tıbbın ve eczacılığın sembollerine baktığımızda yine bir asaya sarılı yılan görmekteyiz. Çünkü bu olay antik Yunan'a dayanıyor. Oradaki sağlık tanrısı Asklepios bu yılanlardan sağlıkla ilgili bilgi aldığından rivayet ediliyor. Yılan zehrinin seyreltilerek kullanıldığı metotlarda tedavi anlamında da eskiler tarafından kullanılması ne yılanı Bu açıdan değerli ve sağlık açısından önemli bir konuma koyuyor. Yılan motifinin ayrıca koruma olarak da bekçi anlamında bazı yerlerde bulunduğu söylenir. Hatta bazı hava olaylarında, yağmurun yağmasında vesaire yılanın yakıldığına tanık olduğumuz Anadolu kültürleri vardır. Geldiğim yol şurası. Şuradan biraz hırpalanarak, zorlanarak çıkıyorsunuz. Sonra şöyle büyük bir kapıdan giriyorsunuz ve kalenin içerisindesiniz artık. İçerisi bayağı haşmetli. Değişik değişik yapılar var. Da sarnıç sistemi olduğundan da bahsediliyor Ceyhan Nehri üzerinden. Şu şekilde mahzen tarzı inler diyeceğimiz yerler var. Zifiri karanlık içerisi. Yarasalar olabilir hatta. Yine aynı şekilde şöyle kapalı bir mahzen alanı gibi bir yer var. İçeriye bakacağım fakat yarasa olma ihtimali var. Bir kilise apsis yapıları olur ya, onu da andırıyor aslında. İçerisi şöyle. Maalesef buraya kadar çöplerimiz atılmış. Yine bu tarafta da aynı şekilde bir yapı var. Şu şekilde içeriği göstereyim. Buraya bir gireceğim ya. Oo. Bayağı gizemli. Şurada da bir aralık var. Oraya da bakın. Ara ara bölmeler var. Şu şekilde. Biraz korkunç. Evet, en tepelerdeyiz artık. Diğer tarafı bu şekilde devam ediyor. Çaylık alanından geçiyorsunuz. Oraya gireyim mi? Hadi oraya da. Surların altında gizli bölmeler olduğunu görebilirsiniz. Birçok bölme var bu şekilde. Acaba o zamanlar ne için kullanılıyor? Belki kamerada sonradan fark edeceğimiz yansımalar olur. Ne dersiniz? Böyle yine bir alt geçit var. Biraz yaklaşacağım. Kimse var mı? <sighs> Kimse yok. Son olarak da kalenin bu tarafında kalan, yani ilerlediğinizde şuradan geliyorsunuz. Bu şekilde ortadan geçiyorsunuz. Bu tarafa geliyorsunuz. Şöyle bir pencere vari bir yapı var. İçerisi yine zifiri karanlık. İçerinin içerisinde de ayrı bir pencere var. Burası ne odasıydı acaba bilmiyorum. Aslında buraya bakmak istiyorum. Son olarak o camdaki yere de tırmandım. İçerisi böyle bir manzaraya sahip. Çok gizemli duruyor gerçekten. Ne dersiniz, bu yerin altında mı acaba yılanlar? Sütle beslenenler. Çantaya bıraktım buraya tırmanabilmek için. Bu şekilde içeriye bakalım. Ne olacaksa burada olacak yani. Burada da bir şey olmuyorsa <laughs> dediğim gibi. Oo.
Her gizli bir bölmenin gizli bir alt geçidi oluyor ya. Çok ilginç. Şuraya döneceğim geri. Burada kayıp gitmeyen bir merdiven var. Umarım yarası yoktur. Ve döküntülerin bir kısmı görülüyor. Geçmişi bilemem ama bugün buraya ziyaret ettiğinizde görecekleriniz bu videoda izlediklerinizden ibaret olacak. Yılan Kalesi kısaca bu şekilde. Ben de buraya çıkana kadar epey bir yandım. Ama mistik anlatılar dışında hiçbir şey bulamadım. Yine de gizemli ve keyifli oldu. Farklı bir yer. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp yorum yapıp kanalda abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.